Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine mükemmel bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi gençler yine ana hesaptayım abi ve şöyle hızlı bir şekilde karakterleri göstereyim gençler size. Birçok karakterin kupasını artık sekiz yüz yaptım gençler. Yakın zamanda bunların hepsini de bin kupaya doğru kazacağım arkadaşlar. Merak etmeyin, gerçekten bin kupa olma videoları yakında gelecek. Ama bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yine bana verdiğiniz taktiklerle beraber gençler star hediyelerinden efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Kostüm çıkarmaya çalışacağız ve karakter çıkarmaya çalışacağız. Bugün de gerçekten çok efsane taktikler var gençler ve o taktiklere harbiden güveniyorum abi. Arkadaşlar taktiklere geçmeden önce sizlere şunu da söyleyeceğim. Birçok kişi abi kulüp aç diye yorumlara yazmış. Eğer ki kulüp açmamı istiyorsanız gençler bu videoyu beş bin beğeni atmanız gerekiyor abi. Gerçekten arkadaşlar kulüp açmamı isteyenler aşağıdan videoyu bir tane beğeni atsın ve kanala abone olsun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olanlara da ben yeni bir tane kulüp açacağım ve sizleri kulübüme alacağım. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuza göre gençler şimdi hızlı bir şekilde yine verdiğiniz taktiklere geçiyoruz abi. Bakalım bugün toplamda kaç tane efsanevi çıkartacağız. Dükkana yeni gelen maymun rozetlerini satın alıp kullan, star hediyeden efsanevi çıkacak demiş. Direkt dükkana geliyorum gençler ve gördüğünüz gibi harbiden de dükkana maymun rozetleri gelmiş arkadaşlar ve yetmiş T L abi. Yani bu taktiği denemek için arkadaşlar beni maymun bile yapıyorsunuz ya. Vallahi diyecek bir şey yok abi ama taktiğinize güveniyorum gençler. Ve bir tıkla satın al diyorum agacım. Maymun rozetleri şu anda gelecek değil mi gençler? Oğlum ben yetmiş T L'ye gider yedi tane ekmek alırdım arkadaşlar ya. Vallahi billahi yedi tane ekmek paramı geldim oyuncu rozetine verdim. Neyse gençler geliyor. Oo ama güzelmiş ha, harbiden güzelmiş arkadaşlar. Vallahi billahi çok güzelmiş oğlum. Tamam arkadaşlar şimdi rozetleri aldık. Bu arada on dokuz elmas şunu da almak istiyorum gençler ya. Lan D P katlayıcı on dokuz elmas olur mu? Tabii ki de maymun karakteri olan Miko ile beraber oynayacağım gençler. Ve buradan az önce aldığımız spreyleri hızlı bir şekilde kullanalım. Evet gençler bir tanesi buydu abi. Rozet arkadaşlar, sprey dedim yanlışlıkla. Ve diğeri de buydu abi. Evet gördüğünüz gibi gençler şu an bunları aldık. Ve maymun Miko ile beraber giriyoruz. Bakalım ilk star hediyesinden efsanevi çıkacak mı? Vallahi çıkmazsa arkadaşlar üzüleceğim. Çünkü ben yetmiş T L'ye gider bir tane zurna döner dürüm yerdim arkadaşlar. Gerçekten bugün sizin sayenizde şu anda aç kaldım abi. Ve oyuna yetmiş T L yatırdım arkadaşlar. Neyse dur bakalım, belki arkadaşlar çıkartabiliriz. Shelly sen bunları bana mı verdin lan? Gerçekten adamın dibisin ya. Şu an arkadaşlar Shelly'ye aşık oldum. Harbiden aşık oldum. Shelly kalp Hüseyin Mert yazın arkadaşlar yorumlara. Aha ne yapıyor lan bunlar? Gençler bunların ikisi de ortak mı olmuş? Tamam ben bunu da aldım abi, çok iyi. Gençler şimdi bu Shelly'ye güvendim abi. İnşallah bizi kandırıp öldürmez arkadaşlar. Beyler hepimiz ortağız değil mi lan? Arkadaşlar yukarı bakayım, yukarıda yük var mı? Vallahi tamam abi, şu anda daha fazla yük yok. Ve gençler aldığımız rozeti şu anda kullanıyorum abi. Evet buna yetmiş T L verdik gençler. Gerçekten yetmiş T L verdik. Gel lan buraya terbiyesiz. Hop bunu öldürüyorum gençler. İşte böyle kardeş. Adamın işinden geçeriz. <laughs> Maymun rozetini de atalım arkadaşlar. Oğlum bak bizim Shelly'yi yanlış yapmayın ha. Arkadaşlar şu dört yüklü Shelly bizim Shelly'yi yanlış yapıyor şu anda.
Ya bir yüklü Shelly zaten benim oyun başında kanki olduğum Shelly. Ama şu diğeri değil gençler. O yüzden ondan dikkatli bir şekilde kaçmamız lazım. Ha bak terbiyesiz terbiyesiz geliyor. Hop maymun rozeti atarım sana böyle kardeş. Gençler vallahi billahi var ya şöyle yanlarında dolaşacağım böyle. Bakalım ne olacak abi. Yanlarından kim gelecek? Oha Miko varmış. Miko ko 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 ko. Evet gençler öldü Miko. Tamam gel lan Feng, öldürmeyeceğim seni. O yükü bana saldın ya kardeşim. Seni öldürmeyeceğim bir reis. Gençler bu arada e, ulti açmam lazım. Ulti açarsam çok efsane olacak. Kanka bir ulti açacağım. Dur dur. Arkadaşlar şöyle bir kere zıplıyorum. Tamam ultimi açtım abi. Gençler Feng'i öldürmeyeceğim bu arada. Gerçekten o bize iyilik yaptı. Gençler öldürülmez Feng. <laughs> Bunu dedikten bir dakika sonra Feng'i öldürdüm. Nasıl bir manyağım ben arkadaşlar. Vallahi bazen yapıyorum böyle troller. Ama Shelly'yi hayatta öldürmem gençler. Bak Shelly'nin bizde emeği var. Oyun başı iki tane yükü bize verdi. Tamam Shelly'yi şu anda koruyayım gençler. Şu Miko Koko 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 Koko'yu öldürsem mi arkadaşlar? Kardeş sana böyle bir maymun atıyorum. Gençler kavga çıktı dur. Oğlum kavga çıktı. Bu neyin kavgası ya? Arkadaşlar tamam dokuz tane yük yaptım abi. Zaten bundan sonra birincilik gitmez galiba arkadaşlar. Ya belli olmaz. Şurada Shelly ultisini kullanırsa nane yeriz. Shelly sen bendensin biliyorsun değil mi abiciğim? Arkadaşlar ben ultiyi bastım. Şu Miko'nun kafasına atlayacağım. Miko ko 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 ko. Miko Miko ko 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 ko. Hop arkadaşlar manyak oldu Miko. Öldür Shelly şunu. Shelly şunu öldür. Shelly şunu öldürür müsünüz? Beyler şunu bir öldürün ya. Arkadaşlar bunun içinden geçtim güzel. Ve hayır. Abi benim güvendiğim bir yüklü Shelly geldi bana saldırdı. Gördünüz değil mi gençler? Vallahi onu var ya hiçbir zaman affetmeyeceğim. Direkt buradan çıkışa basıyorum arkadaşlar. Ve evet star hediyemiz geldi. Allah'ım lütfen bir efsanevi çıksın. Direkt basıyorum arkadaşlar. Süper Ender'le başladık. Bir tane daha basıyorum derken ve efsanevi geldi. Yine efsanevi, yine efsanevi, yine efsanevi. Demek ki arkadaşlar gerçekten maymun rozetleri şanslıymış abi. Ve bakalım arkadaşlar ilk efsaneviden bir kostüm ya da karakter çıkarsa sevinirim diyorum. Yapıştıraz yapıyorum gençler. Buradan ne geldi? Allah'ım bu ne? Yine sprey geldi arkadaşlar ama sıkıntı değil abi. Efsanevi çıkacak dedi mi? Dedi arkadaşlar ve çıktı abi. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Direkt ikinci taktiğe geçiyoruz. Feng'in bütün hiper şarj koleksiyonunu kullanıp oyuna star hediyeden efsanevi çıkacak demiş. Direkt karakterlere geliyorum gençler ve bu sefer de Feng'in bütün hiper şarjlarını kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an Feng'in hiper şarjı var abi. Ve gençler buna biliyorsunuz böyle hiper şarj rozeti de vardı arkadaşlar. Şimdi bunu da kullanacağım koleksiyondan. Aynı zamanda arkadaşlar spreylerden de Feng isminin yazılı olduğu bu sprey de hiper şarj koleksiyonunda arkadaşlar. Bunu da buradan aldık. Şimdi hızlı bir şekilde bunu seçiyorum. Ve gençler tabii ki de profil resmine de direkt Feng'i koyacağız abi. Feng'in de arkadaşlar burada hiper şarj şeyi vardı. Evet arkadaşlar şu an profil resmine bakalım. Ve gördüğünüz gibi profil resmimiz tamam. Rozetimiz tamam. Feng'in kendisi tamam. Ve hızlı bir şekilde giriyoruz arkadaşlar. Bakalım bu sefer efsanevi çıkacak mı? Birinci taktik gerçekten çok efsaneydi arkadaşlar. Ondan efsanevi çıkardık abi. Bundan da çıkartırsak gençler gerçekten mükemmel olur diyorum. Ve hızlı bir şekilde giriyoruz. Oo Feng kardeş, bende hiper şarj var yalnız ha. Ayıktırayım kardeşim. Arkadaşlar tamam güzel bir şekilde kaçtım.
Lan bu kim? Oha, Ronaldo saldırıyor. Arkadaşlar Ronaldo ile maç oynuyorum. Oha! Lan Ronaldo denk geldi gençler. Cristiano Ronaldo Brawl Stars oynuyor muydu ya? Demek ki oynuyormuş gençler. Vallahi oynuyormuş. Şimdi burada bir tane daha yük var gençler. Bunu hızlı bir şekilde almam lazım. Oğlum aşağıda Fenkler kavga yaparken ben bütün yükleri topladım la. Arkadaşlar şuradaki yükü alırsam efsane olur bu arada. Tamam şunu kır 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 kır. Gençler Miko geldi. Ko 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 ko. Miko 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 ko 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 ko. Gençler ben Miko'yu görünce vallahi böyle bir şarkı söyleyesim geliyor ya. Yemin ediyorum neden bilmiyorum ama tam bir Miko şarkısı söyleyesim geliyor. Peki ulti açabilir miyim sende? Gel. Hyper Charge atacağım. Gel buraya Hyper Charge. Kardeşim Hyper Charge diyorum ya. Gençler benim Hyper Charge'ı açmam lazım. Tamam gel buraya kardeş, gel buraya. Arkadaşlar anladı. Vallahi hiper şarjı açacağımı anladı, şu anda duruyor abi. Tamam kardeşim adamsın. Arkadaşlar az kaldı. Hadi oğlum taktik deniyorum. Şunu açmam lazım. Gençler biraz daha canı da olsun, bir saniye. Canı da olsun da adama saldırıyoruz gibi gelmesin lan. Vallahi sonra <laughs> arkadaşlar bizim üstümüze atlar matlar. Tamam kanka çok az kaldı. Hyper şarjım geliyor. Gençler bir iki tane daha vursam gelecek. Kanka bu son, bu son, bekle. Bekle bu son kardeşim. Hop selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar böyle bir troll olamaz. Vallahi ben ne yaptım oğlum ya. Böyle bir troll olamaz ya, çıldıracağım. Oğlum gül gül öldüm şu anda ya. Arkadaşlar çok büyük yanlış yaptık aslında adama. Bir saat adam durdu orada arkadaşlar şey yapacağız diye. Hop böyle bir tane aksesuar bastım gençler. Patlamış mısır sever misiniz beyler? Arkadaşlar ultim geldi, şunu almam lazım. Oğlum yedi yüklü şeyi kesin almam lazım arkadaşlar. Allah nane yedik. Vallahi Cordelius ultiyi bastı geliyor gençler. Yanımıza gelecek. Bir dakika tam yanıma gelirse gençler ultiyi basacağım. Bakalım burada mı? Oğlum nerede lan Cordelius? Arkadaşlar Cordelius görünmez olup nereye gitti acaba? Tamam abi şöyle bir tane daha mısır patlatıyorum gençler. Yerlerini bir bulmam lazım. Aha şurada Cordelius. Gençler Cordelius'un yerini buldum şu anda. Tamam hiper şarjım var. Şöyle saldıracağım arkadaşlar. Gel lan buraya Cordelius. Arkadaşlar basıyorum şöyle hop. Hiper şarjlı duvardan geçtim. Duvardan geçen yapıyor Hüseyin Mert. Gençler şurada da El Primo var biliyorum. Primo öldün sen kardeşim, zorlama zorlama öldün. Hop arkadaşlar bunu da bastım. Oy güzel güzel güzel. Bunu da içinden geçen yaptım. Hayır maymun Miko. Ve gençler Allah be. Bunu da alıyordum da arkadaşlar son anda gitti. Ama olsun abi gerçekten efsane oynadık. Şimdi gençler bakalım ikinci star hediyesinden efsanevi gelecek mi? Direkt basıyorum gençler ve bir anda efsanevi oldu abi. Oo arkadaşlar bugün ne oluyor lan? Vallahi arkadaşlar içinden de bir tane kostüm çıkarsa harbiden efsane olur abi diyorum ve yapıştır az yapıyorum gençler. Buradan ne geliyor? Yine kostüm geldi arkadaşlar. Cupcake Daryl kostümü abi. Gerçekten bugün taktikler çok efsane. Direkt karakterlere gelip bakacağım arkadaşlar. Gerçekten Daryl'a mükemmel bir kostüm çıkardık gençler. Ve nerede abi? Evet gördüğünüz gibi gençler Cupcake Daryl kostümü harbiden baya güzel duruyor. O zaman arkadaşlar bu çıkardığım kostümle beraber bir yargı dağıtayım bakayım abi. Bununla oynadıktan sonra son bir tane daha star hediyemiz var gençler. Onu da gerçekten çok güzel taktikle açacağım abi. Ve sonuncudan da arkadaşlar bence bir efsanevi çıkartırız diye düşünüyorum. Ama önce şu yeni kostüme bir yargı dağıtalım.
Arkadaşlar atışlarına bakın, böyle pasta falan <laughs> gönderiyor abi. Gerçekten güzel. Yani şu anda kaç elmaslık bu kostüm? Galiba yüz kırk dokuz gençler. Vallahi çok efsane çıktı ya. Miko ko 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 ko. Gençler bu ne oğlum? Haritada herkes Miko almış ya. Kardeşim senin yükünü çaldım, kusura bakma. <laughs> Çıldırdı gençler, bak nasıl çıldırdı. Böyle bir çıldırma olamaz ya. Ne oldu Miko, sen yükü çalmaya çalıştın ama çalamazsın kardeş. Arkadaşlar az önce Miko gelip benden çalmaya çalıştı ama çaldırmam abi. Beyler ortak mıyız da? He, ortaksak bunu benim almam lazım. Çünkü bende anlaşma öyle, biliyor musun? <laughs> Gençler ne yaptım lan? Dümdüz yürüyüp alıp çalıp kaçtım. Böyle bir şey olamaz. Tamam gel gel Cordelius. Cordelius sen oraya git, ben buradayım kardeşim. Tamam. Arkadaşlar bu kostümün hakkını vermem lazım. Çünkü bu kostüm yeni bir kostüm abi. Ve gençler tamam, Cordelius bizi görmez yaptı. Şu Miko'yu kesmek istiyorum. <laughs> Miko ko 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 ko. Üzüldü arkadaşlar. Cordelius'un demek ki kankisiydi abi o. Tamam Cordelius gel lan, gel gel. Tamam öldürmeyeceğim. Kardeşim seni öldürmeyeceğim. Gel ulti bas. Ulti bas. Adamsın. Arkadaşlar tamam, bu bize ultiyi bastı. Şimdi şöyle aralarda gezelim bakalım arkadaşlar. Bence burada biri vardır abi. Biri vardır. Ve gençler biri varmış. Oy! Oğlum iki kişi mi vardı lan orada? Arkadaşlar bir anda saldırdım abi. Adamlar öldü lan. Gel buraya Şarlı teyze. Gençler Cordelius bizi ulti atması lazım. Tamam adamsın. La oğlum zehir aldım. Abi iki tane zehir aldım. Nasıl bir manyağım ben ya. Arkadaşlar zehir almasaydım Shelly'ye giderdim de. Şu an zehir aldım abi, olmaz. Tamam gençler geldim abi. Shelly teyze nerede? Lan Shelly teyze. Yo ortak değilim Shelly teyze senle. Arkadaşlar Miko Koko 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 geliyor. Üstüme atlasana Miko. Adamsan üstüme atla Miko. Arkadaşlar Cordelius beni görünmez yapması lazım. Kanka görünmez yap, görünmez yap hadi. Lan çabuk görünmez yap. Oğlum görünmez yapsana manyak. Görünmez yap dedim sana ya. Tamam arkadaşlar dur, görünmez yaptı bizi. Şurada duracağım abi. Burada biri var mı gençler? Hadi bakalım. Ve arkadaşlar piyangodan kimse çıkmadı. Gel buraya diyorum. Feng'in de içinden geçen Z. Evet kim kalmış arkadaşlar bakalım. Aa burada Miko vardı galiba. Miko ko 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 ko. Arkadaşlar bastım aksesuarı. Geldi ama direkt yavaşlayacak. Gel buraya gel. Ne oldu Miko ha? Bir dakika öldüremezsin oğlum. Beni öldüremezsin. Oy. Gençler vallahi içimden <laughs> geçti lan adam. Yine mükemmel video burada sona geldik gençler. Önceki Brawl Stars videolarını ekrana koydum. Onları izlemeyi unutmayın. Gerçekten mükemmeldi. Tıklayın şu videoları izleyin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.